Evet, WhatsApp sorusu alalım.
Selamünaleyküm hocam, hayırlı yayınlar. Hocam Anadolu'da özellikle bizim köylerde zemzem kutsal, kutsal suyumuz çok önem veriliyor. Hatta zemzem içtikten sonra hiçbir günah işlemeyeceksin, işte içki içmeyeceksin, herhangi bir küfür etmeyeceksin gibi çok sıkı kurallar da koymuşlar. Ee, bunlar ne kadar doğru? Bir. İki, zemzem içerken herhangi bir dua okumamız gerekiyor mu hocam?
Evet.
Bu konuda bizi aydınlatırsanız çok sevineceğim.
Evet. Arkadaşlar zemzem getirmişler. Çok sağ olsunlar. Burada e, Müşteba sen de gel. Sana da ikram edeyim. Zemzem var, hurmamız var. E, şimdi zemzem e, Hazreti Hacer annemiz de İsmail peygamber, Hacer annemiz İsmail'i dünyaya getirdikten sonra İbrahim Aleyhisselam onu aldı, Kabe'nin bulunduğu yere getirdi ve orada onları yapayalnız çölde bıraktı. Allah'ın emriyle mi dedi bizi burada bırakıyorsun ey İbrahim? Evet, Allah'ın emriyle sizi burada bırakıyorum. Ve bir müddet sonra yiyecekleri bitti, suları bitti. Hacer annemiz bugünkü Safa Merve Kabe'nin yanındaki Safa Merve tepelerine çıkarak su aramaya başladı. Bir de döndü baktı ki bir müddet sonra İsmail'in topuğunu vurduğu yerden zemzem fışkırıyor. Zemzem, dur dur dedi ona. Akma akma. Çünkü akarsa susuz kalacağız diye korkuyordu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa buyuruyor ki, Hacer zemzeme zemzem demeseydi zemzem ak- akmaya devam edecekti. Bugüne kadar akmaya devam edecekti. Ama o zemzem deyince kuyu suyu şeklinde durdu. Zemzem Mekke'nin altından çıkıyor. Çok kıymetli, değerli bir su oldu. Bütün su bilim adamları tarafından e, efendim ispat edilmiş şekilde e, ne niyetine içilirse o niyete şifadır diyor Peygamber Efendimiz. Kendisi tavafı yaptıktan sonra Kabe'nin karşısında e, zemzem içiyor. İki rekat tavaf namazından sonra hacda ve umrede tavaftan sonra zemzem içmek sünnettir. Kabe'ye dönülür ve ayakta içmek de Peygamber Efendimizin sünnetidir. Kabe'ye dönülür ve duası da şudur. O duayı da varsa verelim arkadaşlar. Allahümme inni es'elüke ilmen nafian ve rizkan vasian ve şifaen min külli dain ve sakam. Allah'ım senden faydalı ilim, Ve bol rızık isterim. Her türlü hastalıktan, gamdan, kederden şifa dilerim diye bu duayı okuyarak ayakta Peygamber Efendimiz üç yudumda zemzemi içmiş. Bismillah. Allah kabul etsin. Cenab-ı Hak yerinde içmeyi nasip etsin. Şimdi zemzemin, teşekkür ederiz Müşteba. Zemzemin e, şifa olduğu söyleniyor. Soruda da arkadaşımız dedi ki ya bu zemzemi içince bir daha günah işlemeyeceksin. Bir daha efendim ne bileyim başka bir haram bir şey içmeyeceksin. Onun için zemzem içtikten sonra bunlar yaparsa günah mı? Zaten günah. Zemzem içsen de içki içmek günah, içmesen de içki içmek günah. Zemzemi iç ki hiç olmazsa Allah'tan dilersin, bu kötü alışkanlıklarımı bırakayım ya Rabbi diye sana bir takviye olur, moral olur, destek olur, şuurlanırsın inşallah. Onun için geciktirmeyin. Hacca gidersem, umreye gidersem, hacı olursam, umre yapmış olursam ben günah işlemeyeceğim. Daha ne istiyorsun ya? Allah aşkına günah işlemeyeceğim e, demek daha kıymetli bir şey var mı? Kaldı ki günah işlemeyen kimse yok zaten. Peygamberler hariç herkes de günah olur. Herkes yanlış yapabilir. Önemli olan tövbe etmektir, günahından dönmektir. Allah-u Teala inşallah içip, e, zemzem içip şifa bulanlardan eylesin. WhatsApp'lara devam edelim.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Annem hacca gitti. Hacdayken alışveriş yapabilir mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.